Meme kanserinin teşhis ve tedavisinde en önemli görev kadınlara düşmektedir. Adet bitiminden 4-5 gün sonra yapılan muayene ile memedeki kitleler fark edilebilmektedir. Muayene sonucunda hissedilen kitleler iyi huylu ya da kötü huylu olabilir. Önemli olan hastanın vücudundaki değişmeleri fark ederek doğru zamanda doktora başvurmasıdır. Elle meme muayenesi ayakta ya da yatarken yapılabilir. Ayakta meme muayenesi yaparken kollar yukarı doğru kaldırılır, sol meme sağ elle, sağ meme sol elle kontrol edilir. Meme derisindeki yara, düzensizlik ya da çekilme olup olmadığı kontrol edilir. Memelere yukarıdan aşağı doğru bastırılarak içeride kitle olup olmadığı kontrol edilir. Elle yapılan ufak bastırma hareketiyle memenin dış kısmından meme ucuna doğru dairesel bir hat izlenir. Bastırdıkça ele kitle gelip gelmediği kontrol edilir. Meme içerisinde elinize gelen bir kitle varsa mutlaka doktora başvurmanız gerekir.